Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PC'den Minecraft'ın 5. bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar köpeğime mezar ve bir tane kulübe yapacağım arkadaşlar. Bu serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın ve hemen şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, geçen bölümde biliyorsunuz, görüyorsunuz bayağı bir kütük topladık. Ve şu anda evin üst katından öncelik yan kısma bir tane köpek kulübesi yapmayı düşünüyorum. Ama evin görselini bozar diye ekstra yere yapacağım. Şöyle kıralım. Çok basit bir şey olacak. Acayip şey yapmayacağım ama yine de güzel olmasını bekliyorum. Sizler de like atarak bölüme destek olabilirsiniz arkadaşlar. Neyse şunları birleştirelim. Birleştir. Şimdi koymaya başlıyorum. Koy. Şöyle bir tık da büyük olsun mu? Nasıl bir şey olsun bu ya? Ama tek blok gerçi daha normal. Ama içini de doldururuz. Çok da küçük bir şey olmasın o yüzden. Yani köşelerini tahtayla yapalım. Ya cam niye koydun ya? Şunu şöyle. Böyle koyduk, bunları oyarız. Şu an baltam yok üzerimde. Şey olsun. Şöyle. Çakıl. Böyle böyle. Sonuçta tek blok kaplıyor onlar. Sonra üstü açık olsun. Bir blok. Kırıyorum bunu. İyi ki de çakıl çıkmadı. Sonra tekrardan böyle böyle. Şimdi bunu süsleyeceğiz tabii ki de, böyle mal gibi bırakmayacağız. Altında bende 3 tane taş var. Neyse toprak olarak kalacak. Sonraki bölümler değiştiririm arada. Şimdi bir sürü yapı bloğu alalım. İlk önce şöyle bir şey. Bende bir tuzak kapısı var. İşe yarar. Kapıyı kapatırız. Işık var. Sonra bir tane çit yapalım. Şöyle. 3 tane yeter. Tamam, 3 tane aldık. Şöyle. Gidelim hemen koyalım. Sen o da orada mutlu mutlu beklesin. Tasmasının daha rengini değişmedi. Şöyle güzel bir şekilde kapatalım. Ama yetmedi. Yetti, tamam. Şimdi bu tuzak kapılarını nasıl koyacağız arkadaşlar? Bu tuzak kapılarını dışa doğru kapanması şekilde ayarlamam lazım. İçeride yer kaplıyorlar zaten, yeterince yer kaplamasını istemiyorum. Bunları kıracağız galiba. Arkadaşlar ben kırıp geleyim.
Evet arkadaşlar. Şöyle çok güzel oldu. Yani köpek kulübesi gibi bir tık olmasa da güzel bence. Kötü değil. Evet. İsmini tabelaya da yazarız. Seni kaldıralım şimdiden. Şöyle bir tane tabela yapalım. 3 tane geliyor tabi. Bizim eve de isim koyalım. Şimdi köpeğin evinin ismi. Ne koyalım? Köpeğimin evi. Evet arkadaşlar. Şuraya da şöyle cana bir şey yapalım. Böyle kalp. Like atın işte, kalp atın, anladınız mı? Anladınız siz. Gevezenin evi. Tamamdır. Gel. Şimdi seni nasıl oraya çekeceğiz? Kemik dikkatini çeker mi? İşte. Girmen lazım içeri. Sığar mı? Aga bir dur, oturt ya, gel gel gel. Ben onu sokacağım mecbur. Aga evi boşuna mı yaptık ya? Giriyor mu? Girmiyor. <sighs> Tasarımı değişmekle uğraşacağım. Senin yüzünden hepsi. Şimdi aldık bunları. Kırdık yere. Koy. Heh, şunun gibi olacak. Şunun. Ama nereye kapatıyor? Allah razı olsun, nereye kapatıyor? Gökyüzünü kapatıyor galiba arkadaşlar. Neyse koyalım şunu da. Öylece çok güzel oldu. Tamam, artık girmeyi düşünebilirsin. Kapıyı kıracağım. Bu kadar. Evet, bence güzel oldu. Mutlu. Hatta şurayı taş yapalım direkt. Daha güzel durur. Evet. Artık sen orada yaşayacaksın. Ama alamıyorum içerideki tahtayı, yok olur neyse. Evimiz güzel oldu. Bizim evin yanında. Bizim ev birazcık fakir gibi duruyor. Evet arkadaşlar. Neyse, mezar yapacağız şimdi de. Şuradan tahta şey bir balta yapalım. Yeter artık.
Hemen evimizin şurasında tam. Etrafını topraklar çevirelim. Evet, neyden yapıldığını pek anlamadığım için birkaç yapı bloğu alalım. Şöyle. Aldım bunları. Koydum hemen. Şöyle burası çirkin duruyor biraz. Şöyle düzelttim. Şimdi böyle böyle şöyle. Şöyle çok fena oldu. Evet. Şunları oyalım. Çiçek. Eski evin orada bir çiçek vardı. Evet, duruyor gelincik, görüyorsunuz şurada. Şöyle can alalım onu. Zaten onun tasmasının rengi sarıydı. Sarı o zaman yapalım. Kara hindiba. Neyse. Atla. Bunun ağacı da özel olsun. Şöyle. Tamamdır. Şunu al. Koy. Hatta şu kırmızı gelinciyi de al koy. Ondan sonracığıma şunları şöylece güzelce yerleştirelim. Çit var elimizde. Çitte de hiçbir şey yapamayacağız. Bunu köpeğin kulübesi için yapmıştım. Şöylece koydum. Güven sağlasın bir tık. Bize de şöyle kalsın. Ve şöylece bir tabela yaptım. Ve büyük harflerle köpeğimin anasına mezar. Bu 5. bölüm değil mi? 4. bölüm. Bölüm Enderman. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Mezarımız hazır. Her like bir dua arkadaşlar. Ben şunun şeylerini oymadım. Evet arkadaşlar. Şimdi oyuyoruz. Bence güzel oldu bu da. Yanlış klavye, pardon. Ses kirliliği için. Şimdilik birazcık arkadaşlar balık tutalım. Gördüğünüz gibi geçen bölüm topladığımız 10 ip vardı. Bunlarla olta yapmıştım.
Şöyle hop yapıştır. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar birazcık. Balık gelince videoyu devam ettiririm. Ne geliyor anlamadım. Balık. Haydi rastgele. Balık. Koşamıyorum çünkü artık yemek lazım bu kısımdan. Ne oluyor lan? Çok mu açıldık? Neyse bunları alıyorum ben direkt. Artık ısırılarak ölme garantili bitkilerimiz var. Bir dahaki bölüm tarla yapalım güzel bir şekilde. Aç şurayı şöyle. Hayır. Son anda fark ettim. Of yeter artık ya. Valla sıktı ha bu da. Çok sıkıyor. Ya ben bir de bunu mu yapacağım ya? Evin yakın olmasa bana ne? Al uğraş dur. Ah ah. Başın göğerdi mi? Öldün. Ah. Mezarın. Mal. Hem bunu şimdi nereye koyalım? Buldum ben. Gördüğünüz gibi ikiz kuleler çok güzel oldu. Kapı. Evet arkadaşlar çok saçma şeylere şahitlik yapıyoruz. Yeter artık. Çok güzel bir şehir oldu burası. İleriki bölüm ışıklandırırım. Balığımızı da tuttuk. Şunu şöylece fırına atalım. Bir kapan. Bir kapan onu pişir. Haydi. Oha kapan bu kadar dayanıyor muydu ya? Neyse. Hele şükür birazcık açlığımız ilerledi. Neyse arkadaşlar bu bölüm yapacaklarımız bu kadardı. Hemen videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar umarım bölüm beğenmişsinizdir. Bu bölümün devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. 10 beğeni de yeni bölüm. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.